Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Aydınlı bir çiftçinin, kuru incir üreticisinin neler yaşadığını, bir güne neler yaşadığını ana konumuz bugün bu. Yani kendim incir üreticisiyim aynı zamanda, bilmeyenler için. Arkadaşlar sabah kalktık, saat şu anda 6. Evet, şu anda saat 6:09 geçiyor. Bugün bahçeye gideceğiz, incir işi yapacağız. Toplayacağız, hasadın tam üzeri şu anda. Toplama aşamaları nasıl yapıyoruz? Sergiyi seraya çekeceğiz, getireceğiz, geleceğiz. Bugün bütün aşamaları size çekeceğim. Dün gittiğim bir bahçeydi, yarım kalmıştı. Bugün de aynı yere yine gideceğiz. Şimdi hiç zaman kaybetmeyelim. Videomuza başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar romorkumuzu hazırladık. Traktörümüzü. Bunlar kasalarımız. Bunların içini toplayacağız. Yaş olduğu için fazla sermeyeceğiz bunların içine. Fazla doldurmayacağız. Bunlar suyumuzu aldık. İşte termosumuzu aldık. Yiyeceğimizi aldık. Yani tahminim öğlen geliriz ama biz yine sabah kahvaltısı orada yapacağız. Çünkü erken erken insan yemek yemek canı istemiyor. Şu karpuzumuzu da aldık arkadaşlar. Sepetlerimiz de bunlar. Şu da çatal sırıklarımız arkadaşlar. Olmazsa olmaz. İncirciler böyle çatal sırıklı yapar. Malzemelerimiz hazır. Şimdi yolculuğumuz başlasın. Nereden gidelim?
Nereye gideceğiz? Sırtla gideceğiz ya, oradan geri vereyim.
Evet, incir bahçemize geldik. Bunu aşağı yukarı bir 10 dönüm bir yer burası. Dur, yerde incirler var oğlum. Ezmeyelim. Bunlar alın ormanları. Buradan geçecek yer de yok ama alttan aradan geçeriz. Şöyle. Ağaçlar yere inmiş. Aslında bunlar çift sürerken böyle alçak değildi. Meyvesi olunca ayağını dikkat et. Meyvesi olunca söylediğim gibi 10 dönüm bir yer var arkadaşlar. 3,5 ton alıyorduk normalde. Buradan 3,5 ton civarında incir alıyorduk. Bu sene ne olur bilmem. Bu sene incirin kalitesi iyi ama. Kalitesi bayağı bir iyi. Yalnız hava şartları nasıl olur? Mesela bugün bir çiğ yağmış. Hava biraz bu çiği sevmez arkadaşlar incir ağacı. Çiğ olduğunda biraz kalitesi düşer. Ama normal olarak şu anda kalite de iyi. Şey de iyi. Hava şartları da iyi. İlk defa bugün yağdı çiğ. Devam etmemesi lazım. Devam ederse zarar görüyor incir ağaçları. Buranın da eğer para kazanıyorsunuz buradan böyle bir mesele, böyle bir yerden ne kadar para kazanıyorsunuz? İsterseniz de yorumlarda belirtin. Ben incir hasadı bittikten sonra da burada ne kadar para kazandığımı size ayrıntılarla beraber anlatabilirim. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar yandaki yamaç bölümü bitirdik.
5 kasa geldi. Yokuş bir yer verdi yamaçta. Orayı çekmedim. Şimdi buradan diğer tarafları çekeceğiz. Burada düz olan yeri yapacağız. Bir su hazırlığını falan yapalım. Termosumuzu getirdik. Termosumuzu falan suyumuzu koyalım. Çünkü buranın sıcağı bayağı bir fazla oluyor. Termosu bir hazırlayalım bakalım. Buraya mı koyalım? Sularımız hazır. Buzlu suyumuz da hazır. Al o.
Sırık aşağıda şurada.
Aşağıda mı? Silkelemeye başlayayım. Arkadaşlar şu sırıkla silkeliyoruz. Böyle ucunun böyle çatal olması iyi bir şey. Şimdi anlatacağım ben size. Bu düz olursa biraz inciri buradan parçalama yapıyor. Bu çatal olması inciri daha zarar vermeden düşürüyor arkadaşlar. Bilmeyenler için göstereyim. Şöyle göstereyim. Bunlar kuru incir. Aslında tam kuru incir değil de. Aslında yumuşak. Biz bunları biraz daha kurutuyoruz. Izgarada, serada ızgarada biraz daha kurutuyoruz. Ondan sonra tamamen kuru oluyor. Şu biraz daha fazla kuruymuş hatta. Bunlar taze incir arkadaşlar. Takipçimiz şöyle yapmış. Bütün mesela şu taze incirleri, şu taze inciri şöyle göstereyim. Şu taze inciri komple böyle koparmış koparmış bir leğen içine toplamış. Ben bunu nasıl kurutacağım, nasıl bandıracağım diyor. Bundan olmaz. Bu taze incir arkadaşlar. Biz bunu kaba diyoruz. Bundan kurutma işlemi olmaz. Kurutma şu. Kuruya benzer. Şunlar mesela kuru incire benziyor ama tam kuru değil. İçi daha cıvık. Şöyle içi daha cıvık belli oluyor. Bunları biz ızgarada söylediğim gibi 2 gün, bir gün sıcaklığa göre kurutuyoruz. Ondan sonra bandırma işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Mesela bu da kuruya benziyor. Buruk diyoruz biz buna. Bu da kuruya benziyor. Şu tarafı yaş, yeşil. Şu bölgesi yeşil. Bu tarafı da yeşil, kurumuş gibi duruyor. Bu tarafı yeşil arkadaşlar. Bunu elleşmiyoruz. Bu burada bekliyor. Birkaç gün daha, bir tek haftaya gelişimizde bunu öyle düşüreceğiz. Şu anda onu elleşmeyeceğiz. Bizim maksat şöyle çatalla şöyle kurumuşları bastırmak ya da şöyle vurarak da yaparız. Tek elinle bakalım nasıl yapacağız. Şöyle vurarak. Zaten vurduğumuzda geriye şeyler düşüyor. Kurumuş olanlar düşüyor. Görüyor musunuz? Vurduğumuzda bile kurumuş olanlar düşüyor. Yani sağlıklı bir ağaçta, güzel bir ağaçta kuru olanlar düşer. Eğer sağlıksız, güzel olmayan ya da nemden, çiğden bozulmuş olan ağaçta yeşiller de düşer arkadaşlar. Ya da zor düşer. Hepsi zor düşer. Ama bu sene kalite gerçekten çok iyi. Şunlara baksanıza. Şöyle şöyle. Şu avuçladıklarımın şunların neredeyse tamamı, mesela 5 tane, 6 tane tuttum şu anda elimde. En az 5 tanesi yemelik inciri olmuş bunun. Bandırılabilir incir olmuş. Geri kalanları biz bu incirleri nereye satıyoruz?
Bize ortak olduğumuz bir tariş var. Kooperatif o. 104 yıllık, 105 yıllık İncir Birliği. Şapkada da var, şapkası da var. Onlara veriyoruz, gönderiyoruz. Buraya ortak olmak gerekiyor. Mesela ÇKS'nizle beraber belli bir ortak olmanız gerekiyor. Ya da tüccarlara veriyoruz. Özel tüccarlara veriyoruz. İlla tarişe vermeye de gerek yok. Tüccarlara da verebiliyoruz. Ama tabii tüccarlar bir süre sonra sizde başınıza gelmiştir. Biraz fiyat düşürmeye çalışıyorlar. Değişik oyunlar yapmaya çalışıyorlar. Ama tariş o yönden daha sağlam kale gibi. Ondan biz genellikle kooperatifimize veriyoruz. Burada da benim daha önce aşağıda bir bahçem vardı. Orası sıcak bölgede, biraz aşağı bölgede. Daha önceki videoda izlediyseniz görmüşsünüzdür. Orası biraz kurumuş, böyle biraz kalitesi düşüktü. Orada mesela yemelik incir çıkmaz. Ama burada bizim olduğumuz bölge Aydın, Germencik, Dağpınar Köyü olduğu için yüksekte konumlandırılmış bir yer. Biraz burası serin olduğundan sıcaklardan zarar görmedi. Söylediğim gibi, gördüğünüz gibi incirlerin gerçekten çok kaliteli. Belli bölgeleri iyi, belli bölgeleri hafiften çiğden zarar görmüş ama şu ağaç falan harika yani. Bu ağaç falan harika arkadaşlar. Bu sene incir kalitesi genelde güzel. Bu bölge olduğu için, yüksekte olduğumuz için incir kalitesi genelde güzel. Bakalım inşallah sonuna kadar böyle devam eder. Çünkü çiğ yağdığında zarar görüyor arkadaşlar. Çiğ yağdığında bozuluyor. Yani yağmur yağmaması lazım. Çiğ yağmaması lazım. Şu anda mesela Ağustos'un 20'si gibi biz hasada başlıyoruz. Ekim ayında bitiyor hasat. Yani aşağı yukarı 40 günlük bir zaman var. Bu 40 günlük zamanda yağmur da yememesi lazım. Çiğ de, sabah çiğ de düşmemesi lazım. O zaman kurtlanma falan olmuyor. Bir şekilde. Vurduklarımıza düşenler, düşmeyenleri de böyle bastıra bastıra. Şöyle bastıra bastıra düşürüyoruz arkadaşlar. Sizi bir yere götüreceğim. Şurada incir fidanı var. Bu fidan arkadaşlar 2 yaşında tam. Ve şunun meyvesine bakın. Görünüyor mu? Şu, şöyle lokum gibi. İncir bahçesi tavsiye eder miyim? Bundan da bahsedeyim. Tavsiye ederim arkadaşlar. İncir yetiştirici yapmanızı tavsiye ederim. Ama çok iyi yerde, çok kaliteli yerde bahçe almanız veya bahçe kurmanız lazım. O zaman kalite bayağı bir yüksek oluyor. Arkadaşlar önemli olan bir yerin düzlüğüymüş, yokuşluymuş, yamaçlıymış benim için hiç önemli değil. Önemli olan incirin kalitesinin nasıl olduğu, o mevkide o incirin kalitesi nasıl? Önemli olan benim için o. Yer düz olmuş ama kalitesi çok kötü olmuş incirin, benim için hiçbir değeri yok. Atıyorum 40 bin liraysa değeri, eğer incir bahçesinin dönüm değeri 40 bin liraysa ben 20 bin lira deseler o yeri almam. Kötü incir çıkaran düz olsun, dümdüz olsun ama kalitesi çok kötü olsun. Ben o bahçeyi 20 bin liraya da almam. Ama yokuşun böyle dağın tepesinde böyle çok dik olsun, yokuş olsun, zor çalışılsın. Ama incir böyle mükemmel kalite olsun. Ben o yere gözüm kapalı kaç paraysa veririm mesela. Gücüm varsa, şu an gücüm öyle gücüm yok ama gücüm varsa veririm. Onu anlatmaya çalışıyorum size arkadaşlar. Yerin güzelliğinden daha çok incir bahçesinin mevkisi, kalitesi. O önemli. O daha çok önemli. Şimdi Toplayacağız. Sepetin içine toplayacağız şimdi. Toplama işi yapıyoruz. Bunlar böyle yere düşürdük ya. Sırıkla. Şimdi de buradan yerden toplayacağız. Ben tabii sırıklama işini daha çok yapıyorum da toplamaya ara sıra yardımcı oluyorum. Şunlar sepetin içine böyle elimize dolduruyoruz. Daha sonra bunları romorka saracağız. Bizim seramıza götüreceğim ben size. Akşamüstü seraya götüreceğiz. Bugün aslında var ya, en rahat işimiz bugün. Bugün burada zaten dün buraya gelmiştik. Aslında yoğun değil bugün işimiz. Böyle daha sakin gideceğiz. Öğle gibi bitireceğiz bugün nasip olursa. Aslında kaç gündür yani kaç gündür başladık Emre biz bu işe?
10 günden beri yapıyoruz.
10 günden beri başlıyoruz yani yoğun olarak incire aşağı 10 günden beri başladık. İlk defa bugün biraz sakin iş yapacağız. Yoksa normalde gece 11, 11.30, 12'yi buluyordu. Evin içine girmemiz. Son incire koyduk. Sepetimiz doldu arkadaşlar. Şimdi bunu romorka boşaltacağız artık. Gel. Burada kasalar var arkadaşlar. Hazır. Bunları böyle doldura doldura ve sıralaya sıralaya gidiyoruz. Şimdi bunu burada dökeceğiz. Evet. Şunu döktük. Oo, maşallah. Şimdi bunlar yaş olduğu için çok doldurmuyoruz. Çünkü ezilme yapıyor. Kuru olsalar çok doldururuz da. Yaş olduğu için kasalar böyle yarım yarım yapıyoruz ki ezilmesin kasalar. Daha sağlıklı şekilde kuruma alanına yani seraya gitsin arkadaşlar. Yeri geliyor burası düz. Burada sorun yok. Yeri geliyor. Çok yamaç yerler de var. Traktörün yanaşmadığı yerler var mesela. Onlar da 100 metre, 150 metre bu sepetle taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Ama burası sorun yok. Burada her yerde traktör geziyor zaten. Burada sorun yok. Emre saat 9:40 geçiyor. Kahvaltı yapalım mı gari? Tamam. Yok yok 16. İyi mi?
Sus bakın sen.
Lütfen.
Bakın bakın çatalan tadına. Güzelse güzel çıkın atabilecek eşek.
Güzel güzel. Bitir. Güzel güzel.
Suyu akmasın.
Öyle mi? Of. Tamam. Bu yapayım hazır. Yine saat 2'yi bulacak herhalde.
Çok dökülmüş ya. Ağaçların diplerinde çok inciri var.
Karnımızı doyurduk arkadaşlar. Allah bereket versin. Şimdi çalışmaya devam. İyi yeter oğlum. Yeter.
Biraz yorulduk arkadaşlar, dinleyelim artık. Az kaldı hemen. Şu zeytin ağacını görüyor musunuz? Şu zeytin ağacının hemen üstüne iki sıra kadar. Hemen şu gördüğümüz ağaç da bizim. Ondan sonrası bizim değil artık. Az kaldı. Aslında yorucu değil ama çok aşırı sıcak var. O sıcak biraz insanı şey yapıyor. Terledik yani. O sıcak biraz insanı yoruyor yani. Gelin gelin oturun. Biraz ara verelim. Saat kaç? Saat 11:20. Arkadaşlar şu inciri göstereceğim size. Bu ağacın inciri buradan göremiyorsunuz herhalde ama tamamı yemeklik incir gibi. Şu balı görüyor musunuz? Şu bal arkadaşlar, bu incirin tek açık noktası şu noktası. Şurada da bal olduğunda ne oluyor? İçinin bütün balı, nefaseti, jeli, kalitesi içindeki ner dışına çıkmıyor. Yani bu burada bir mühür, bir kilit görevi görüyor bu bal. Ve şu anda bundan daha iyi, daha lezzetli bir incir ben tanımıyorum. Aydın bölgesinde tanımıyorum. Hem iriliği yönden hem ağır. Bu kuruduğu zaman daha da güzel olur. Yani şükür bu sene gerçekten yemelik incirlerimiz geçen yıldan daha da güzel olacak. Arkadaşlar burada dinlenme yeter. Çalışmaya devam. Evet arkadaşlar, saat 1:04 geçiyor. İncir yapma işi bugünlük bitti. Buradan şimdi seraya geçeceğiz. Kasalarımızı yükledik. 14 kasa, 3 tane de sepet. Üzüm de ellemiş hanım. Yolda giderken toz olmasın diye bez örteceğiz. Yolda giderken toz olmasın. Kapattı mı?
Tamam oldu.
Oldu değil mi? Tamamdır.
Seramıza geldik. Şimdi bu incirleri hatta üstünü açayım. Şimdi bu incirleri şu ızgaralara dökeceğiz. Bak işte seramız da bu. Üzeri kaplı değil. Normalde bunun üzeri naylonla kaplanmış oluyor. Sıcaklar çok fazla olduğu için arkadaşlar. Ondan seraya naylon germedik üstüne. Şunlar ışıklarımız. Akşam alırken bunlar faydası oluyor bayağı bir. Aküye bağlıyoruz. Traktörün aküsüne bağlıyoruz. Şöyle incirler ızgaraların üzerine arkadaşlar. Burada ilk geldiğinde böyle ağaç kurusu diyoruz biz. Şimdi bugün alacağız onlardan. Ağaç kurularını böyle alacağız. Sertlerini sertlerini. Sonra bu yumuşaklar böyle kalıyor. Şu anda saat 1'i 40 geçiyor. Bunlar şimdi şu an tam sıcağın ortasında olduğu için saat 5.30'dan sonra 6'ya gibi, 18 gibi, 15, 17.30 gibi geleceğiz buraya. O zaman gölge basmış oluyor. Buraya güneş öbür tarafa gitmiş oluyor. Biraz da soğuyor. Şu anda sıcaklar incirler. Biraz soğuyor. Soğuduktan sonra artık biz kurularını seçeceğiz arkadaşlar. Onların hepsini göstereceğim. Şimdi hiç zaman kaybetmeyelim. Kasaları dökmeye başlayalım yavaş yavaş. İçeride ızgara incir dökecek yeri yok arkadaşlar. Ondan böyle dışarıya doğru biraz ızgara koyalım. Bir tane şuraya koyalım masaya. Şöyle motor geçer. Böyle bir kasayı iki ızgaraya dağıtıyoruz arkadaşlar. Geç bakalım sana. Bunları bir boşaltalım. İleri gidelim.
Şu.
Maşallah güzelmiş ama incir. Altın gibi. Evet, incirleri döktük ızgaralara. Bir tane de şuraya döktük. Bir tane şuraya döktük. İki tane şuraya döktük. Aldıramadık yani. Saat 6'da burada buluşmak üzere arkadaşlar. Bir yere ayrılmayın. Saat 6'da bunların kurularını alacağız. Bir yere ayrılmak, kaybolmak yok. Evet arkadaşlar, saat 18.46. Güneş battı. Izgaralarımız olduğu yerde gölgeler geldi. İncirler de soğumuştur. Eşim de kuru almaya başlamış arkadaşlar. Şimdi burada hiç bilmeyenler var, soranlar var. İncir nasıl kurusu alınır, nasıl ayrılır? Yani hangi incir yemeklik incir, yemelik incir olur? Onun hakkında biraz konuşacağım. Daha sonra da bitiririz artık. Şimdi burada arkadaşlar biz, eşim de bir yandan alıyor zaten.
Bakıyoruz şöyle bir. Yumuşak mı sert mi diye. Şu biraz da yumuşak. Bu biraz da sert. Çok sert de olmasın da. Hafif sert. Bunlar böyle. Bunları normal buraya normal sepetimize alıyoruz. Eğer içerisinde şöyle çatlak diyoruz biz. Şunlar var. Bunları da şu kovaya ayırıyoruz arkadaşlar. Daha sonra da içinde şöyle çürükler var. Şu çürük mesela. Ondan sonra bu yığında güzelmiş. Şu karaboz olan çürük. Bunlar yenmez. Bunlar ezmeye gidiyor. Marmelata gidiyor. Şu bir de duman vardı. Evet. Şöyle bak. Mesela şu baktığınızda iyi bir incire benziyor ama bakın gördünüz mü? Bu aflatoksin işte. Bunlar hurdaya atılıyor arkadaşlar. Hurda kullanılmıyor. Şu parçalanmış olanları, akmış olanları, şu mor olanlar hurdaya ayrı. Hurda sepetine. Güzel olanları sertleri, yumuşakları değil, biraz yani normal sert, çok sert değil, normal sertlerini şu sepete ayırıyoruz. Şunlar yumuşak mesela. Şunlar şöyle yumuşak, bunlar, bu da sert. Şu yumuşak. Bu yumuşaklar da şurada bir yerde kenarda bırakıyoruz böyle. Şöyle ayırıyoruz bunları. Bunlar da birkaç gün değil de yarın olmasa yarın sonra kesin kalkar bunlar. Yarın da bakarız. Yarın sonra kesin kalkar. Bu şekilde ayırıyoruz arkadaşlar. Bunların içinden bir de yemeklik olarak ayırıyoruz. Mesela şu ayırdıklarımızın içinde yemeklik olarak şöyle dokunup şöyle biraz döndürüverdik, biz bunun içinin ballı olduğunu, ballı olmadığını biliriz arkadaşlar. Açmadan, yapmadan biz bunun yemeklik incir olduğunu anlarız. Mesela şu yemeklik, şu yemeklik, şu yemeklik mesela. Bunlar çok güzel. Bak bu yemeklik incir değil arkadaşlar. Bu size hani gönderiyorum ya ücretli olarak. Bu ondan değil. Bunun içi biraz boş. Bu normal incir olarak ayırıyoruz. Bunları biz sonra bunları elekte eliyoruz. Birinci, ikinci, üçüncü natrol diye mesela iriler birinci. Şu iriler birinci. Şunlar ikinci. Şunlar ikinci. Daha küçükleri üçüncü. Bir de bebeler var. Şöyle bunlar da bebe. Şu dört kademe iri. Daha ufak, daha da ufak, daha da ufak değil. Bunları makine elek ayırıyor arkadaşlar. Ayrı ayrı değerlendirmeli şekilde satıyoruz işletmelere, tüccarlara söylediğimi tarihe satıyoruz. Ama yemeklik olarak dediklerimizde şunlar içi bol. Mesela şu çok harika. Mesela içi şöyle, içi jeli, balı içinden belli oluyor. Şöyle kaydırdığınızda belli oluyor. Biz bu incirin yemeklik kaliteli olduğunu anlıyoruz. Bunları da bandırma işlemi yaptan geçireceğiz ki bir yıl boyunca tazeliğini korusun, kurtlanmasın ve rahatlıkla tüketilsin diye iç kalitesi düşmesin de biz bandırma işleminden geçiyoruz bunu. Bandırma işleminde zaten çekimini ayrı yapacağım. Nasıl kazanın içinde tuzlu sularda içinde kekik katıyoruz. Birkaç malzeme koyuyoruz. Ondan sonra sıcak suda güzel haşlayıp kaynatıp ondan sonra döküyoruz. Biraz da bu renginden biraz da kırmızılaşıyor tabii. Bu kadar böyle bembeyaz olmuyor. Biraz renginden çalıyor yani. Rengi biraz sarılaşıyor.
Şöyle bembeyaz kalanlardan dikkat edin. Şöyle bembeyaz incir kolay kolay bulunmaz. Bu incir demek ki ilaçlanmış, bandırılmamış bir incirdir. Onun için ona dikkat edin arkadaşlar. Yemeklik incir alırken çok da beyaz olmasına dikkat etmeyin. Biraz sarı olsun varsın ama güvendiğiniz yerlerde almayı tavsiye ederim size. Şimdi alma devam. Yapacak bir şey yok. Bu incirin yapşağı şimdi. Yapşak yapşak oldu. Öyle bir nimet ki bu. Öyle bir nimet ki. Suyu gördü mü? Suyu gördüm arkadaşlar. Tertemiz oluyor. Öyle bir nimet işte bu incirde. Evet arkadaşlar, biz kuru almaya devam edelim. Havada kararıyor. Yarın yine bahçede gideceğiz. İncir bahçesi tekrar yarın gideceğiz. Ben de hava kararmadan da çekim bitirmek istedim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay.